Sevgili seyirciler, yarın büyük gün. Amerika'da başkanlık seçimi var. Bilinen sözdür, Amerika ne zaman hapşırsa Avrupa nezle olur denir. Şimdi artık bu da değişti. Bütün dünya hep birlikte nezle oluyoruz. Zira şu sıralarda tek kutuplu bir dünyada yaşanıyor artık. Beyaz Saray'a oturacak kişi bizi de çok yakından ilgilendiriyor. Bu seçim Türkiye'yi sadece doların yükselmesi veya değer kaybıyla değil, yeni yönetimin uygulayacağı politikalarla direkt etkileyecek. Hele seçimi Clinton kazanırsa galiba ortalık iyice karışacak. Zira Clinton, Yunan ve Rum lobisine son derece yakın. Ayrıca tüm demokrat yönetimler gibi insan hakları konusunda da çok e, duyarlılar. Biz de size hem bu heyecanlı yarışın bir öyküsünü anlatmak hem de en güçlü başkan adayının Türkiye'ye bakış açısını göstermek istedik. Bu amaçla Washington'da Clinton'ın danışmanı Mark Ginsburg'le konuştuk. Şimdiye kadar böyle bir kampanya pek yaşanmadı. Dışarıdan bakılınca yine festival havası vardı, yine balonlar uçtu, mini etekli kızlar çılgınca gösteriler yaptılar. Yine milyonlarca dolar harcandı. Ancak bu defaki çok farklıydı. Alışa geldiklerimizin aksine seks, skandal, komplo dolu ve ilk defa üç adaylı bir başkanlık yarışı izledik. Ağır siklette tabii Başkan Bush vardı. sekiz yıl başkan yardımcılığı, dört yılda başkanlık. Bundan bir yıl önce seçilmesi yüzde yüzdü. Hele Körfez Savaşı'nın kahraman başkomutanı olarak başka hiçbir adaya şans tanımıyordu.
One of these candidates is Bill Clinton. Unfortunately, so is the other.
İkinci aday kırk altı yaşındaki Clinton.
It was in nineteen sixty-three that I went to Washington and met President Kennedy at the Boys Nation program.
Beyaz Saray'ın kapısını Arkansas'tan zorluyor. Fakir bir ailenin çocuğu. Hayatı boyunca tek ideali başkan olmak.
And I remember just, uh, thinking what an incredible country.
Bir Kennedy hayranı. Üçüncü aday ise takma adıyla Kararsız Perot. Yarışa önce katıldı, Temmuz ayında vazgeçti. Geçen ay yeniden taraftarların ısrarına dayanamayarak geri döndü. Teksaslı bir milyarder, Amerika'yı dünyanın jandarması, başkanlığı da süpermenlik olarak görüyor. Son derece tutucu. Perot, Amerika'nın başkanlık seçim geleneklerini yıktı ve bağımsız olarak yarışa çıktı. Adımını atışıyla birlikte de tüm tahminleri alt üst etti. Bu üç adaydan biri yarın Beyaz Saray'a oturacak. Son anketler hala Clinton'a şanslanıyor. Ancak her an bir sürprizle karşılaşabilir. Zira bu seçimin en ilginç yanlarından bir diğeri de anketlerden çıkan rakamlar. Her nabız yoklaması değişik bir sonuç veriyor. Bir başka deyişle bu seçim anketçiler açısından da çok önemli. Ölüm kalım savaşı. Ya dedikleri doğru çıkacak ve Clinton kazanacak veya güvenirlikleri yok olacak.
Clinton baştan beri önde gidiyor. Mesajı çok net. Değişiklik. Yani yeni bir ekonomik canlanma, daha adil koşullar yaratılması. on iki yıldır Cumhuriyetçiler tarafından yönetilen Amerikan halkı da artık gerçekten bu değişikliği istiyor. İşte Başkan Bush'un en büyük hatası da bu noktada. Demir perdenin çöküşü, Almanyaların birleşmesi, Körfez Savaşı derken Bush Amerika'daki ekonomiye gereken duyarlılığı gösteremedi. Ülkenin girdiği ekonomik durgunluğu fark edemedi veya dış politika zaferlerinin seçimi kazanmasına yeteceğini sandı. Ancak olmadı. Amerikalı dahi olsa dünyanın her köşesindeki insan gibi yine onlar da ceplerine giren paraya bakıyorlar. Oysa dünyanın tek süper gücünün durumu gerçekten acıklı. Bütçe açığı dört trilyon, büyüme hızı sıfır, işsiz sayısı giderek artıyor, orta sınıf eziliyor, giderek eriyor. Durum böyle olunca başkanlık yarışı da tam bir kavgaya dönüşüyor. Bu defa şimdiye kadar görülmemiş ölçüde çirkin bir kampanya yaşandı. Ve neler neler oldu. Önce Clinton'un bir metresi bulundu ve kötü bir aile babası olduğu ispatlanmaya çalışıldı. Amerika gibi son derece tutucu ve dindar bir toplumun Clinton'dan bu şekilde vazgeçeceği sanıldı. Olmadı. Ardından Clinton'ın Vietnam Savaşı'ndan kaçtığı iddiası geldi. Gençlik yıllarında Moskova'ya yaptığı bir gezi, savaş aleyhtarı gösterilere katılması da teker teker ortaya çıkarıldı. Amaç, bu adam başkan olamaz izlenimini yaratmaktı. Başkan Bush rakibinin karakteriyle uğraşırken Clinton ısrarla aynı temayı işledi. Artık yeter, değişiklik zamanı geldi. Sadece zenginleri düşünmeyelim, orta sınıf halkı kalkındıralım. Perot da boş durur mu? O da Bush'un kampanyaya fitne soktuğunu, hatta kızının evliliğinin bu şekilde engellenmeye kalkıldığını ileri sürdü. İşte böylesine karmaşa içinde bir seçim dönemi yaşandı. Peki şimdi ne olacak? Kimse kesin konuşamıyor tabii. Anketçilere göre Clinton hala şanslı. Eğer bu tahmin gerçekleşirse ve Clinton Beyaz Saray'a oturursa Türkiye nasıl etkilenecek? Bush ile Özal arasında başlayan ve Demirel'le devam eden özel ilişki ve balayı sona mı erecek? Demokrat adayın Kıbrıs, Türk-Yunan ilişkileri ve insan hakları konusundaki yaklaşımları Başkan Bush'a oranla çok daha farklı. İşte bu farkı anlayabilmek için Washington'da Clinton'ın sözcüsü Mark Ginsburg'le konuştuk ve ona seçimi kazanırsanız Türkiye'ye soğuk mu bakacaksınız diye sorduk.
Well, as I indicated to you, What we're trying to do at this point in time, about uh, twelve days before the election, is to worry about what state we're going to win and how we're going to get our popular majority.
Açıkçası şu anda seçimi nasıl kazanabileceğimizden başka bir şey düşünmüyoruz. Ama Clinton'ın amacı Amerikan dış politikasını değiştirmek, ekonomik durumunu düzeltmek ve dünya çapında demokratik kurumların yerleşmesi için çaba sarf etmek.
The governor gave a major address in November uh, before the Milwaukee uh, University regarding human rights and democracy.
Bunu yaparken de sizin bölgenizdeki barışçıl siyasal değişimlere de katkıda bulunmak. Türkiye hem NATO içinde Amerika'nın vazgeçilmez bir dost ve müttefikidir, hem de şimdi Sovyet Cumhuriyetlerine demokrasinin yerleşmesi konusunda Amerika'nın en büyük destekçisidir.
And in that speech, he essentially said that what he wanted to do was to help change American foreign policy, to help, one, restore America's economic greatness, to help to produce a national economic recovery of the United States, but also, two, to help
Bu nedenle biz Türkiye'nin yıllardır bölgede oynadığı önemli rolün önümüzdeki dönemde de devam edeceğine inanıyoruz.
Bu dostane sözlere rağmen Clinton New York'ta süren Kıbrıs görüşmeleri sırasında Vasiliou'yu ziyaret etti.
engage our friends and allies around the world in an effort to restore and
Rumlara destek verdiğini gösterdi. İşte görüşmede Clinton'ın danışmanına bu davranışın Türkler aleyhine bir dengesiz yaklaşım olup olmadığını da sorduk.
who traveled with Governor Clinton in his airplane. He never gave that interview. Um, now, it is true that the governor had issued a letter on October second in which he called for a peaceful resolution of the situation in Cyprus, as well as a withdrawal of Turkish military forces from the island.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla bu ziyaret Clinton'ın konu hakkında bilgi sahibi olmak için yaptığı bir girişimdi. Clinton, Amerikan yönetiminin Türkiye ve Yunanistan'a aynı mesafede durması gerektiğine inanmaktadır.
But the issue of Cyprus and the issue of our security in the Eastern Mediterranean are issues to be, be resolved among friends.
Her iki ülkeyle de iyi ilişkiler içinde olmaya özen göstereceğiz. Biliyorsunuz Clinton daha önce Kıbrıs'ta barışçı bir çözümden ve Türk askerlerinin adadan çekilmesinden yana olduğunu belirtmişti.
And Turkey is an important, crucial friend of the United States, in not only in NATO, but also as the as a country that is engaged in helping the United States protect the democratization.
Ama tabii Kıbrıs sorunu ve Doğu Akdeniz'deki güvenlik konusu dostlar arasında diyalogla çözülmesi gereken sorunlardır.
Tabii şu andaki büyük soru işareti kimin kazanacağı. Rakipler arasındaki fark her gün değişiyor. Her gün yeni sürprizlerle karşılaşılıyor. Bakalım yarın akşamüstü Beyaz Saray'ın yeni sahibi kim olacak?